Herkese hello. Bugün sizlerle birlikte evimi düzenliyoruz ki. Wow. Evet arkadaşlar. Bugün tabii ki evimizi düzenliyoruz. Ben geçen bölümde şöyle eşyalar almışım. Toca Life silmiştim ve yeniden başlamıştım ki ay ayam. Evet arkadaşlar. Öncelikle ben birazcık sabırsızlıktan atmış olabilirim birkaç tanesini ama siz onları sorun etmeyin. Başlayak ki. Öncelikle arkadaşlar ne koyalım? Buraya bir yatak koyalım. Bekle. Bunu buraya koyalım arkadaşlar. Bu, buraya da bir tane şöyle bir, ama hayır. Arkadaşlar böyle bayağı bir yatak oluyor ama. Böyle mi olsa? Bir dakika arkadaşlar. Ben şurada şu an bir şeyler senkronize etmeye çalışıyor ki. Hemen şöyle şunu şöyle yaparsa. Yok arkadaşlar olmuyor. Bu buraya olsun. Buraya da bir tane şundan koyalım arkadaşlar. Çünkü başka türlü olmuyor. Şuraya da küçük bir raf koyalım. Bu çok da küçük sayılmaz ama <laughs> işimize yarar yani. Buraya da arkadaşlar başka ne koy <clears throat> başka ne koyabiliriz? Tabii ki bu bayağı bir önemlidir kendisi. Şöyle yani bu olmasa ne yaparız? Öleriz. Bunu şimdi koyalım bir dakika. Ya bir dakika. Bu kalsın bir şöyle. Bu, bunu şöyle bir koyalım önce. Okey. Şimdi başka ne koyalım? Bir masa koyalım. Masa mutfaktaydı. Okey. Hangi masa olsun arkadaşlar? Şu olabilir mi? Şu büyük ama. Ama büyük olması ve ışık olması gerek. Şu da olmaz arkadaşlar. Nasıl bir masa olabilir? Ee, o olamaz. Şu olamaz zaten. Şu e, mavi olamaz. Hmm, bu olsun arkadaşlar. Bu. Bu diğerlerine göre daha büyük. Aynen. Ve sandalye de koyalım. Kaç kişi olsun arkadaşlar? Hayır bu çok kötü. Şu. Aynen bu olsun arkadaşlar. Sandalyelerimiz. Hemen şöyle üç tane koyalım. Bu kadar yeterli bence yani. Fazla bile oha yani. Evet arkadaşlar. Başka ne koyabiliriz? Bakalım. Şuraya küçük bir minnak bir şey koyalım. İsmi neydi ya? Unuttum arkadaşlar onun ismini. Hmm, başka ne koyabiliriz? Şuraya e, şuraya ne koyabiliriz arkadaşlar? Hani şu masalar var ya, onlardan küçük masalardan. Heh, burada. Bunlardan bir tane şöyle koyacağım. Koyayım mı? Ama bu değil, değil arkadaşlar, değil. Aynen bunu koyalım.
Şöyle koyduk. Tamam. Şimdi biz bir şu önce odayı düzenleyelim. Bakalım ne eksik kalıyor. Önce bakak. Oo. Arkadaşlar başladı bile güzel şeyler. Bunu şöyle koyalım. Bunu şöyle koyalım. Başka ne var? Bu var. Şu var. Bu var. Bunu şuraya bir kanepe koyacağım arkadaşlar. Öyle yapacağım. Burası gecelik mecalik. Ha, gecelikle koyabiliriz. Aslında hepsini en son koyalım arkadaşlar. Bunu full çıkaralım. Böyle böyle. Evet, çantaları şöyle koyabiliriz. Bayağı bir çanta var çünkü. Bakalım arkadaşlar daha ne koyabiliriz? O bilgisayar. Bilgisayarın yeri ayrıdır arkadaşlar. Bunu da onun üzerine koy. Ama bilgisayara yazık oldu. Bir dakika. Ee, burada iki tane şeyimiz var. Bunu buraya koyabiliriz. Aşırı güzel gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar. Onu oraya acil koymamız lazım. Aşırı güzel gözüküyor. Bir dakika. Şunu koyalım hemen ama gelmiyor. Bu tekli mi acaba? Arkadaşlar. Tamam, bunu buraya koyalım. Şöyle çok büyük olmadı. Arkadaşlar şu şöyle olur mu peki? Böyle daha güzel aynen. Burası biraz daha iyi. Birazcık daha yana kaydıralım. Yok. Biraz arkadaşlar şöyle olsun. Ve arkadaşlar bu video birazcık uzun olabilir. O yüzden part, part ikisini falan da çekebilirim yani. Şöyle devam edelim. Burada bir tane daha çanta var. Onu da hemen koyalım. Şöyle arkadaşlar. Kesin bu video arkadaşlar bayağı bir uzun olacak. Yemin ederim ki uzun olacağını hissediyorum. Ve arkadaşlar elbiseleri de bir yerde toplayalım. Çünkü bayağı bir uzun olacak bu video. Şöyle elbiseleri şöyle katlayalım. Şuraya bakalım. Başka ne var? Ee, başka başka başka. Bunları arkadaşlar belirleyeceğim ben. O burada bayağı bir elbise var. Neyse oralara arkadaşlar sonra geliyorum. Orada bayağı bir şey var. Arkadaşlar <laughs> çok karma karışık oldu. Evet, aşırı karma karışık oldu. Ben şu an çok karma karışık yani. Ama neyse ben burayı düzelteceğime inanıyorum. Şöyle bir tane defter buraya. Arkadaşlar. Ve bu burada çok kötü durdu. Evet. Arkadaşlar böyle bir tane daha defter çıkması lazım sanırım. Onu da yanına falan koyarız. Ne yapalım? Şöyle bir dakika. Çok kötü.
Sinir krizi geçirme arkadaşlar. Hemen şunu şöyle bir koyalım. Birazcık daha rahatladım. Neyse bakalım başka ne var. Şunu şurada açalım. Birazcık yer genişlesin. Tamam arkadaşlar, burada cüzdan var. Para severim. Bakalım başka ne var. Burada genellikle arkadaşlar banyo ile ilgili var. Hatta banyoyu şimdi yapabiliriz. Çünkü o da birazcık fazla karışık oluyor. <clears throat> Hemen şöyle bir banyo yapalım. Ban banyo şurada olsun. Arkadaşlar e, şu şurada. Şu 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 diyebilirim arkadaşlar hep. O yüzden kusura bakmayın. Bu böyle olsun arkadaşlar. Şöyle. Okey. Buraya da bir pohezme lavabosu yapalım. Çok büyük oldu. Aşırı soft. Hmm. Arkadaşlar şimdi buraya bir tuvalet koyuyoruz. Tuvalet şeyi. İşte unuttum ismini. Sonra ne koyabiliriz? Sus Lori. Buraya başka arkadaşlar şu. Lori sus, sevgiliyse oraya da ben. Sonra Lori videodayım. Arkadaşlar başka ne koyabiliriz? Şu buraya bir dakika. Buraya bir tane bebek şampuanı koyacağız. Buraya bir yer ayarlayalım. Ama sus ya, videodayım. Evet arkadaşlar, bunları böyle koyduk da onlara yer kalmadı. Şimdi ben onlara bir tane de raf çıkarmam lazım. Nereye koyabilirim? Böyle olsa çok kötü duruyor ama. Arkadaşlar ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Ya arkadaşlar şöyle bu, bir dakika bismillah. Bunu buraya koyalım. Ben bunu en iyisi şöyle bir koyayım. Şöyle. Arkadaşlar bir tane de tarak koyalım. Tamam. Şimdi ben bunları şuraya koymaya çalışacağım. Umarım koyarım. Yoksa seni kötü geçiririm. Koy. Tabii ki koyamıyorum arkadaşlar.
Hala devam ediyor mu?
Evet. Arkadaşlar diş fırçası miş fırçası yok. Bunlar çok zor koyun, koyuluyor çünkü. Ve koyulun, koyulmuyor öyle yani arkadaşlar. Şimdiden yüzden sekiz dakika oldu bile. Şöyle şunları koyalım. Tamam, bu böyle kalsın yani. Bakalım arkadaşlar, burada temizlik malzemeleri olsun. Hemen şöyle bir tane fış fış. Böyle. Ay, bir tane çöp. Ve arkadaşlar olmazsa olmazımız bulaşık deterjanı. Hepsi bir arada.
Evet arkadaşlar, şu an banyomuz bence tamam. Şimdi eşyalarımızı koyacağım.
Yok.
Bir susar mısınız? Ha arkadaşlar, burada diş fırçalarımız falan var. Okey o zaman. Ama bu, bunda hiçbir iş yok ki arkadaşlar. Aşırı kötü. Help me please arkadaşlar. Çok kötü geçiyor çünkü. Bakalım. Arkadaşlar bence banyo tamam. Birkaç şey gelecek. Onları da oraya koyarız. Bunlar mı? Evet bunlar. Bunları direkt şöyle koyabiliriz. Bunlar e, hani banyodan çıkınca var ya arkadaşlar. Bence banyomuz güzel oldu. Buraya küçük bir tablo da asabiliriz. Bakalım. Arkadaşlar bakalım. Ne asabiliriz? Bir tane yok ya. Tuvalette çiçek mi olur? Şuraya küçük bir gecelik. Heh, güzel oldu. Bakalım arkadaşlar başka ne koyabiliriz? Değil mi? Siktir git. Arkadaşlar. Ya gerizekalı mısınız? Video çekmeye çalışıyorum ben burada. Video.
Sen de öbür videoyu nasıl çekeceğiz?
Mal, onu da çekeceğiz şimdi. Video açık şu an. Mallar susun.
Çekme sen de.
Evet arkadaşlar. <sighs> Şimdi buraya küçük bir tablo asacağım. Evet. Ama tabii bulabilirsem. Evet buradaymış. Şuraya küçük bir kelebek asabiliriz. Şöyle. Tamam bence arkadaşlar banyomuz mük oldu. Ee, buraya bir şey, mutfağı en son yapacağım. Mutfak çok karışık çünkü. Buradan bile daha karışık yani arkadaşlar. Siz düşünün. Buraya e, evet buraya kamera falan koyabilirim arkadaşlar. Mantıklı. Benim bu arada teyze arıyor, bilgisayarı aç ara.
Tamam. Kim arıyor?
Teyze. Evet arkadaşlar buradan paralar, moneyleri alalım hemen.
Bilgisayar açık değil.
Şarja koy. Arkadaşlar şimdi kapattım.
Şimdi hala çalıyor mu?
Evet arkadaşlar başka bu e, bunu atabiliriz çöpe. Bayağı bir şeyi çöpe attık yalnız aldıklarımızın. Ve bu arada kesinlikle bu videonun e, part ikisi olmalı arkadaşlar. Çünkü burası çok karışık oldu. Şuna arkadaşlar e, bebek şeylerini koymayı düşünüyorum. Bebek giysilerini. Hemen şöyle koyalım bile. Onlar oraya. Ben zaten eski e, ev evimde de bunları hep buraya koymuştum. Ve yer bayağı bir açılmıştı.
Buraları da yapacağım arkadaşlar. Bence şimdiden elbiseleri bir koyalım ya. Elbiseler de bayağı bir yer kaplıyor çünkü. Hemen koyalım şöyle öncelikle elbiselerimiz. Gecelik tabii ki olmazsa olmazımız. Hemen bunu da açıyorum. Oo arkadaşlar bayağı bir e, aradığımız çantalar falan hepsi ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi şunu da hemen şöyle koyacağım. Daha iyi. Söylediğim gibi aşırı mutluyum şu an. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bir cüzdan bile var. Lorin gelme.
Nerede?
Arkadaşlar bu videoyu sonra kendimiz de izleyeceğiz ve aşırı güzel bir video olacak sanırım bu ha.
Hı hı. Galiba üçü falan gelecek ve finalde nasıl olacak?
Bence üçü falan da gelebilir çünkü aşırı güzel oldu yani. Ama bunu çıkarmam lazım şu an.
Tamam.
Çünkü eşyaları koyacağım. Bunları falan.
Abla bilgisayar, bilgisayarı takamadım, tabletten de diyor ki ta- tarih yanlış.
Ne? Burada da para buldum. Bilgisayarı şarja koy, aç, teyzeyi ara.
Koyamıyorum.
Bana ne? Videodayım, bir susun ya. En kötü videom oldu ya. Evet arkadaşlar şu an devam ki. Bayağı bir para oldu yalnız. Bayağı bir zengo olduk biz şu an. Ee, bakalım. Ama burası çok karışık oldu arkadaşlar. İçine girmek istemiyorum. Bu arada elbiseleri de ben e, bu videoyu göstermeden de düzenleyebilirim arkadaşlar bu arada. Diyebil diyebilirsiniz hani arkadaşlar. E, sen e, bunlar yoktu önceden falan da diyebilirsiniz. Çünkü ben burayı düzenleyeceğim. Düzenleyeceğim, bayağı bir düzenleyeceğim çünkü e, elbiseler falan benim bir sürü şey yapmam lazım arkadaşlar. Önceki videomda bayağı bir şey yapmıştım. Yani aşırı yorulmuştum. Sinir krizi geçirmiştim. Şimdi arkadaşlar şu bilgisayar şurada olsun. Tamam. Şu an iyi. Şu bur bu şu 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 burada olsun. Buraya da küçük bir gece lambası arkadaşlar. Tamam, böyle güzel oldu. Başka ne koyabiliriz? Buraya arkadaşlar bir şeyler koyacağım dediğim gibi. Bura o burada bir oyuncak var arkadaşlar. Bu uf, arkadaşlar aça aça böyle sinirlerim bozuluyor yalnız. Bayağı bir şey var çünkü ve burada da çok büyük bir kalemliğimiz var. Aşırı soft. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bayağı bir güzel oldu. Şu an size kriz geçirmek üzereyim çünkü aşırı güzel. Bu marulumuz eksik kalmasın lütfen. Ve aşırı güzel bir çanta daha. Ha, bunu buraya koyacağız arkadaşlar. Bu burada şöyle koyalım.
Buraya, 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 buraya.
Hmm. Şöyle koyalım. Bunu da böyle arkadaşlar. Bu bebek çantası hani e, şu analar babalar yanında gezdirir ya. Onlar işte. Burada da bir tane daha elbise var. Şöyle koyalım. Çık arkadaşlar gözükmüyor ama bayağı bir de çıkıyor elbise.
Evet.
Bakın. Oh my god. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada ben videoyu göstermeden de belki düzenleyebilirim. Şöyle şunu da çantaların yanına koyalım. Ay çok tatlılar. Arkadaşlar ben bunları yiyeceğim sanırım yanlışlıkla. Çok güzeller. Şöyle arkadaşlar. Koyalım hepsini ve bir tane daha çanta geldi. Bayağı bir çantamız oldu yalnız ha. Arkadaşlar yani.
Aha. Kaç tane acaba?
Bunların hepsini de videoda göreceğiz. Aşırı güzeller.
Bence de.
Şöyle e, ama bunlar bu gece lambaları çok büyük. Ve burada da çok büyük bir telefonumuz var arkadaşlar. Ve burada bir tane daha defter var oha.
Hmm, evet.
Susların. Görmüyorsun. Aha. Bunu arkadaşlar buraya koyalım bu çantaya. Bekle. Ha, şöyle. Bir dakika. Bakma. Videoda görürsün. Arkadaşlar bu videoda puf oldu. Çünkü bayağı bir konuştum hani. Hmm, arkadaşlar ben bunu ne yapayım şimdi? Neresinden tutayım? Bir dakika. Bunu alalım şöyle. Wow, çok güzel. Bunu buraya koyuyorum. Arkadaşlar bu işte bir şey. Oo, bunu direkt buraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Eski yeri de orasıydı sanırım ve bir taneyi, bir kutuyu bitirdik Allah'a şükür. Arkadaşlar sanırım bu videonun tamamı burayı, şu odayı yapmakla geçti. Ama bu en zor odalardan biri yemin ederim. Aşırı zor. Arkadaşlar şöyle bunu da şöyle koyalım artık, tamam. Şimdi orayı doldurabiliriz. Eşyaların birkaçını oraya koyabiliriz şimdi bence. Bu da bitti Allah'a şükür. Bitiyor bitiyor arkadaşlar. Şu suyumuzu da akıtmayalım lütfen. Başka ne koyabiliriz oraya arkadaşlar? Bence şu bilgisayarları falan koyabilir miyiz? Ama yok, girmiyor ki. Arkadaşlar ve burada birkaç tane daha sürpriz kutusu var ve bayağı bir kitabımız oldu cidden. Bakar mısınız? Çok güzel bir elbise de var. Şöyle bakalım. Oo arkadaşlar yemin ederim bu video en iyi video. Yani aşırı en başta kötü girmişim videoya da şu an kalp krizi geçirmek üzereyim. Ben bu şapkayı çok sevmiyorum ya. At. Wow, dedektif şak şeysi arkadaşlar. Hemen onu da alalım.
Burada bir gözlük var. Bir dakika ya gel. Ama bu gözlük kötü gözüküyor. Arkadaşlar atmak istemiyorum ama kötü gözüküyor. Ne yapayım? Bu buranın. Tamam koyduk. Arkadaşlar aşırı güzel şeyler var. Siktir git sen de kendi yatağına.
Ay saat Bak sana kesiyorum. Sana bir sana gelirdik.
Videodaydı o canım. Arkadaşlar bakalım. Aşırı sinir. <laughs> Bu videoda arkadaşlar bayağı bir bağırmış olabilirim. Kusura bakmayınız. Bakalım ve son bir tane daha kutu kalmış. Onu da açacağım ve belki bu videoyu sonlandırırım. İyi ve kötü notlar var burada. Okey. Tamam, bunları da <clears throat> alalım hemen. Bunları da bir yere yapıştırırız ki. Ama bunları şöyle...
Ki.
Ha arkadaşlar bunu şu çantaya koyabiliriz şimdilik ama. Örneğin bir şey olursa veya video için bir şey yaparsam bunları da çıkartırım. Mük oldu vallahi arkadaşlar. Şunu da çöpe atalım. Birazcık yerimiz genişlesin yani.
Evet.
Wow, burada bebek şeyleri var. Bu arkadaşlar aslında işimize yarayabilir. Ha, arkadaşlar sanırım şuraya neler koyacağımı buldum. Ama yok, bulamadım.
Evet, bence de bulmuştu.
Sus. Arkadaşlar. Lorin!
Böyle. Salak!
Gerizekalı video bok gibi. Evet arkadaşlar, şu Lorin malı çok sinirimi bozdu. Çünkü çok malca davrandı bu videoda. İkide bir cıvıklık yaptı. Sizce onu döveyim mi dövmeyeyim mi? Vallahi döveceğim.
Bence de. Bence de. Bence de.
Saçma sapan hareketler yapıyor ya arkadaşlar. Tüm videodan beri gerizekalı gerizekalı hareketler yapıyor. Çünkü işi gücü yok, o bir mal. Arkadaşlar video telif yiyecek şimdi ya. Bakar mısınız? üç saattir neler söylüyorum. Ok olsun.
Arkadaşlar ona oyun açtı. Ya. Evet.
Arkadaşlar şöyle koydum.
Sen oynamıyorduk ki.
Şu aynen şu telefonları arkadaşlar şu an şöyle koyabilirim bence. Aşırı mantık oldu. Mantık hatası değilim ben. Ama bu arkadaşlar bunun hiçbir şey yok ki. Bunu kaldıracağım. Buraya şöyle bir şeyler falan koyacağım. O çok boş oldu orada yani arkadaşlar. Bir dakika şu, şu çantaları şuraya koyabilirim bence.
Arkadaşlar kalemlik yaptım.
Seni görmüyorlar ki. Arkadaşlar şöyle hepsini koyalım. Burası onlar, şunlar için daha mantıklı oldu bence.
Arkadaşlar şöyle onları öyle koyduk.
İ.
Ve şunu da şöyle koyabilir miyiz acaba? Hayır ya. Bir dakika arkadaşlar, şu an aşırı mantık hatalıyım. Bunları şöyle koyabilir miyiz peki? Şöyle koysak arkadaşlar nasıl olur sizce? Bence mantıklı oldu. Ee, başka buraya ha şu çocukların elbiselerini de koyduk arkadaşlar. Oo, bana burası çok güzel oldu. E, elbiseler dışında o elbiseyi de ben zaten düzenleyeceğim. Neyse şuradan bir rengini de belirleyelim ve videoyu durduralım arkadaşlar.
Yirmi.
Bu güzel olur mu? Ha bu yeri. Arkadaşlar bir dakika.
Yirmi.
Ben bunu her yere yakıştırıyorum abi. Orası dışında oraya.
Yirmi.
Ha, aşırı iyi bu.
Yirmi.
Çok güzel ve çok şık bence. Ve bakalım burada ne koyabiliriz.
Üç var.
Ben de buraya arkadaşlar, burası çok güzel.
Yirmi dört.
Ben her videomda yani her şeyimde arkadaşlar bunu yaparım. Ya bu buranın arkadaşlar.
Beş oldu.
Buraya bu daha güzel yakışıyor.
Yirmi oldu.
Hı. Ve arkadaşlar buraya da tabii ki burası mük oldu bence arkadaşlar.
Normal kesin.
Sizin krizi geçirmek üzereyim. Aşırı güzel. Şöyle bakar mısınız?
Abla.
Ne?
beş yüz yirmi altıdan elli sekiz kaç kalıyor?
Zıkkımın kökü kalıyor. Bilmiyorum.
Söyle.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bence burası mük oldu. Ben tabii elbiseleri değiştirebilirim. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.